Merhaba arkadaşlar, Gül'ün Mini Bahçesi kanalından selamlar, sevgiler. Bugün fidan pazarındayız. Fidan pazarında çiçek almaya geldim Cido'nun yanına ve asma ve Antep fıstığı almaya geldim. E, iki tane Antep fıstığı aldım, iki tane asma aldım. Biri beyaz üzüm, biri siyah üzüm. Onları da göstereceğim size aldıklarımı ama e, bir, bir de biberiye falan aldım. Bir de lavanta almayı düşünüyorum. Başka çiçek türleri de yine bakacağım, alabilirsem alacağım ama size buraya fiyatları da öğrenmeye geldim. Birlikte pazarı gezelim. Arkadaşlar Cido'nun yeriyle başlayacağız. Cido'nun yeri Gül Filan, Fidancılık. Bu da Cido Bey. Ben Cido diyorum. <laughs> Asıl isim merhaba.
Merhaba.
Asıl isim
Cido Mustafa.
Mustafa. Mustafa Bey tabii bize Cido kaldı ismi.
Evet.
Ee, Instagram'da sayfanız var mıydı Instagram'da?
Cido nokta yirmi yedi.
Cido nokta yirmi yedi ile TikTok'ta varsınız.
Evet, TikTok'ta da yine.
Instagram'da varsınız.
Aynen aynen aynen.
YouTube'da var mısınız?
Bir orada yokum.
<laughs> Hadi orada da olun.
<laughs> Orada da siz, orada siz varsınız.
<laughs> Orada da ben varım. Ben tanıtıyorum size.
Evet.
Evet, şimdi Cido Bey'le biraz fiyatları öğrenelim.
Eyvallah.
Yeni yeni çiçekler getirmiş. Mesela şurada leylaklar var. Bu leylaklarda fiyatlar nedir?
Evet. Bu leylaklarda Gülün Hanım e, fiyatlarımız yüz T L.
yüz T L.
Evet.
Boyutuna göre değişiyor mu?
Tabii tabii bu saksılı ürün olduğu için, bunlar saksılı olduğu için yüz T L.
Hı hı. Evet.
Bunların harici poşetli olanları var.
Şunlar.
Bunlar da yetmiş T L.
Poşetliler yetmiş, saksılılar yüz. Şöyle begonvillere gelelim.
Evet.
Renk renk begonviller getirmişsiniz.
Aynen aynen.
Bunların fiyatı nedir?
<laughs> Onlar da yetmiş lira halkımıza, siz özel.
Size özel arkadaşlar yetmiş lira.
Evet.
yetmiş T L. Şuradan devam edelim. Bunlar bahçe çiçekleri falan da getiriyorlar. Şurada yine çamlar var. Şu galiba taflan mı?
Evet, taflan türü, evet.
Taflanımız var. Bahçe çiçekleri de var ama şöyle sebzelerden de devam edelim. Burada sebze fidelerimiz var.
Tabii tabii tabii.
Bu fideler ne kadar?
Bu fideler iki T L.
iki T L.
Evet.
Fidelerimiz de iki T L. Taflanlar ne kadardı?
Taflanlar kırk T L.
kırk. Biberiye?
Biberiyeler on beş T L.
on beş T L. Şurada arkadaşlar bodur begonvil var. Bodur begonvilin fiyatı ne kadar?
Onlar da sırf size özel e, Gülün Hanım'ı söyleyene seksen T L. Ama burada satış fiyatımız yüz T L.
Arkadaşlar normalde satış fiyatı yüz T L'ymiş ama benim ismimi verdiğinizde, Gül'ün Mini Bahçesi'nden geldiğinizi dile getirdiğinizde burada Mustafa Bey gereken indirimi sizlere yapacak.
Evet. Aynen. Onu, onu, onun sözünü aldınız benden.
Hangi çiçeği alırsanız alın. Evet, <laughs> kesinlikle.
Evet.
Şurada e, isimlerini unuttum. Petunya.
Petunya, askılı petunyalarımız var.
Ve katlı petunya bunlar.
Evet.
Ne kadar?
Katılı. Onlar da yine Gülün Hanım özel elli T T L.
elli T L'ye katlı petunyalarımız var.
Evet.
Katsızlar da var. Çeşit çeşit çiçekler mevcut. Burada fide halinde de var. Bunlar ne kadar? Bu petunyalarımız?
Fide olanlar e, onlar otuz T L, kırk T L. Yine e, tüplü şekilde olanlar var. Onlar da on T L.
Tüplüler on T L.
Evet.
Şöyle saksıda alırsanız da otuz T L. E, şu kaktüslerimizde ne kadar rakamlarımız?
Kaktüsler de yirmi T L. Size özel yine.
yirmi T L'de kaktüsler ve üzerlerinde arkadaşlar bakın çiçekleri açmaya da başlıyor.
Evet.
Şuraya gelelim, rengarenk sardunyalarımıza.
Evet, sakız sardunyalar genelde.
Sakız var, bodur var. Ne kadar?
Bunlar da yine size özel. Ne kadar bu? kırk T L yapıyoruz.
kırk T L. Şöyle size güzellikleri de göstereyim arkadaşlar.
Abi o altmış T L.
Renk renk sardunyalar. Sakız da var. Yine bodur sardunyalarımız da var. Bunlar da tanesi kırk T L'den ve çok sağlıklı görünüyorlar. Şurada e, ismini unuttum ya. On bir aylık. on bir aylık çiçeğimiz ne kadar?
Onlar da otuz T L aynı yine size özel.
on bir aylıklar otuz T L. Bakın buraya geldiğinizde ismimi vermeyi unutmuyorsunuz. Gereken indirim yapılacak. Şurada kadife çiçeklerimiz var. Şurada çuhalar var. Şurada yine ismini unuttuğum güzellikler var. Şunları da göstereyim size. Cido Bey, bunların fiyatı ne kadar?
Onlar da on T L'den yine e, tüplü poşetli şekilde şöyle, evet şöyle tanıtalım.
Poşetli bunlar. Ha, bunlar poşetli arkadaşlar.
Poşet şeklinde.
on T L'den.
Bunlar on T L.
Şu karanfillerimiz, Çin karanfili kırk T L.
Karanfiller kırk T L. Evet, saksılı olanı kırk T L, poşetli olanlar on T L.
on T L poşetliler. Şu şeker, şeker begonyalar o da on.
Evet, on T L.
O zaman kesedekilerin hepsi on mu?
Evet. Aynı.
Tamam. Saksılılar da
Saksılılar da kırk lira arasında değişiyor.
kırk lira. Fiyatlar saksılılarda otuz kırk değişiyor arkadaşlar karanfillerde. Ama keseli olursa, e, keseli olanların hepsi poşetler yani on T L. Bunlar da şakayıklar bildiğim kadarıyla. Şakayıklar da çok güzel açmışlar. Şurada da yine sardunyalarımız var. Şöyle salon bitkilerimiz de var bakın. Aşk merdiveni. Ha, küpeli gelmiş, Japon küpelisi sevenler için.
Hangisi? Sardunya bunlar.
Bu aşk merdiveni ile kurdele ne kadar?
Onlar, bunlar altmış T L, bunlar da yüz T L.
altmış lira kurdela, aşk merdiveni yüz T L.
yüz T L.
Küpelimiz ne kadar askılı saksıdaki?
Onlar da yetmiş beş T L size özel.
yetmiş beş T L'ye <laughs> arkadaşlar onlar da. Şöyle devam edelim. Bayağı çiçek getirmiş Cido Bey.
Evet, aynen. Onlar altmış T L dikenler tacı.
Şuradan tespihi soralım ne kadar küçük saksılı?
Tesbih size özel on beş T L.
on beş T L'ye arkadaşlar gördüğünüz gibi tesbih çiçekleri var. Şurada dikenler tacı var bunlar.
altmış T L.
altmış T L ve çok güzel açmışlar. Beyaz ve kırmızı var.
Şurada çingene şalvarımız ne kadar?
Aynen. Onlar da on T L.
on.
Yine e, poşetli olarak geçiyor.
Ha, bunlar poşetli olduğu için bakın fiyatı çok uygun.
Evet. Aynen.
İsteyenler buradan gelip alabilirler. on T L arkadaşlar. Gayet uygun. Şu kalanşolarımız ne kadar?
Aynı on T L yine.
Keseli olanlar az önce de söylemiştim on T L. O zaman size şöyle göstereyim. Bak yaprak güzelleri var. Ee, şu mine çiçeği, mine çiçekleri de yine on T L'ye.
Aynen.
Şunun ismi nedir?
Aynen devam. Bunlar da e, pijama mı diyorlar buna? <laughs> Ne diyorlar tam olarak bilmiyorum.
Vallahi ben de unuttum.
Ben ismi şu an aynen karıştırabiliyorum.
<laughs> Çok çeşit var. Tabii hepsini akılda tutmak zor. Bunlar da yine on T L'lik çiçeklerimiz.
Evet evet.
Şuradaki bitkimiz neydi?
Bu küfenya.
Şufenya. Ve çok güzel böyle çıt çıt çiçeklenmiş durumdalar. Bunlar da keselerde arkadaşlar. Bunlar da yine on T L.
Aynen. Yine on T L.
Burada yine sebze fidelerimiz var. Bunlar ne kadar da tanesi? iki miydi?
Tanesi iki T L.
iki T L'ye sebze fidelerimiz ve şu tarafa doğru geçelim. Tabii etrafta görüyorsunuz alışveriş yapmaya gelenler var. Şöyle dikenler tacı on bir aylık göstereyim size tekrar. Şu tarafa doğru gidelim. Bahçe çiçekleri var. Gazanyalar. Gazanyalar da keselerde arkadaşlar. Keselerdeki, poşetlerdekiler zaten on T L diye söylemiştim. Sukulent de mi öyle?
Aynen.
Bu da on T L'ymiş. Bakın e, çiçek de açmaya başlamışlar. Sukulentlerin tam çiçek açma zamanı. Kurdele bitkileri var. Keselerde yine on T L'ye aloe vera var. Şurada yine mine çiçeğimiz var. Kalanşoları şöyle göstereyim. Bakın başı tomurcuk dolu açma aşamasındalar. Şurada para çiçeği var. Şurada e, ateş çiçeği var. Bahçe çiçeği onlar. Şurada telgraf türümüz var. Bunlar hep poşetlerde olan çiçekler ve fiyatları gayet uygun. Çamurun içine girdik. Şöyle çıkalım. Şöyle yine burada karanfil türlerimiz var. Keselerde arkadaşlar bakın begonyalar var, petunyalar var. Bunların hepsinin tanesi on T L'ye. Tek bir saksıya iki üç tane alıp ço-, çoklu bir şekilde de dikebilirsiniz. Petunyalar için çok güzel oluyor askılı saksılar özellikle. Şu çiçeği ama çok seviyorum, bayıldım. Şöyle de yine size renklerini yakından göstereyim. Evet, buradan ben ne alacağım bakalım, göreceğiz birazdan. Burada gazanyalar var ama gazanyalar büyük saksılarda. Bunların fiyatı da büyük ihtimal otuz kırk lira civarı olması gerekiyor. Çünkü saksılardakiler otuz liradan başlıyor. Keselerdekiler de on lira. Şurada da yine petunya türlerimiz var. Petunyalarda e, az önce fiyatını söylemiştim ama galiba kırk T L'ydi. Askılı saksılar elli de olabilir ama size buraya e, ismi verdiğinizde gereken indirimi yapılacaklar. Gül fidancılık burası arkadaşlar. Renkler de muhteşem. Şunun rengine bakar mısınız güzelliğine? Harika.
Evet, sanırım her yeri size gösterdim. Şöyle de ismi de yakınlaştırayım. Burası Gül Fidancılık ve Mustafa Bey'in yeri. Mustafa Bey'e de teşekkür ediyoruz.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Arkadaşlar Gül Fidancılık'tan sonra burada bir de Çınar Fidancılık var. Çınar Fidancılık'tan da ben alışverişlerimi yapıyorum ama daha Çınar Fidancılık çiçeklerini getirmemiş. Şöyle şu tarafa doğru yine çiçek olan yer var mı diye bakacağım. Şu an Gül Fidancılık ilk girişte sağda olan fidancılık çiçek getirmiş. Burada genelde şu anda bahçe e, ağaçları mevcut, bahçe fidanları. Ama çiçekler de artık bu ay gelmeye başlıyor yavaş yavaş. Bu tarafa doğru, çıkışa doğru geliyoruz. Sağ tarafta da yine çiçek getiren bir çiçekçimiz var. Burası da Gül Fidancılık yine ama o Gül Kardeşler Fidancılık, buradaki Gül Fidancılık arkadaşlar. Birisi girişte, birisi çıkışta. Beyefendi de burada oturuyor ve bize yardımcı olacak şimdi fiyatlar konusunda. Bakalım ne kadarmış çiçeklerimiz. Küpeliler ne kadar?
kırk lira.
kırk lira küpeliler. Bunların geneli mi kırk lira? Yaprak, yaprak güzelleri de mi öyle?
Saksılı olanlar kırk lira. Evet. Onlar da kırk lira.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunlar kırk lira. Burada gazanyamız var. Sardunyalarımız var. Şöyle güzelliğini de göstereyim. Karanfiller var.
Buyur.
Fideler ne kadar?
Yedi buçuk onlar.
yedi buçuk T L'yi. Şöyle de gösterelim.
Şu anda bunlar var.
Bunlar petunyalarımız. yedi buçuk T L'den petunyalar var. Reyhan ve naneler ne kadar?
Naneler otuz, reyhanlar yirmi lira.
yirmi lira. Karanfillerimiz?
kırk lira.
kırk lira karanfil. Çilli begonya da varmış. Ne kadar?
Onlar da kırk lira.
kırk lira. Karanfiller var yine burada. Şurada bahçe çiçekleri var. Kadife çiçekleri ne kadar?
Yedi buçuk lira.
yedi buçuk lira. O zaman kesedekiler yedi buçuk lira mı?
Evet.
Ha, burada kesedekiler arkadaşlar bunlar yedi buçuk T L'denmiş. Mine çiçekleri de var bakın burada. Renk renk açan beyaz, mor renkli. Burada kadife ve burada çilekler var. Şurada yine karanfillerimiz var. Şurada güller var. Güller ne kadar?
Aşağı
Minyatür güller.
altmış lira minyatür küller. En üstteki küller aynı.
altmış lira da minyatür güller var. Şöyle gösterelim. Orada mesela ortancalar var.
Onlar boş.
Ortancalar ne kadar?
En üstteki küller. Ortancalar elli lira.
Ortanca sevenler ortancayı buradan alabilirler. Ortanca da elli liraymış. Burada askılı saksılarda da petunyalarımız var. Bunlarda fiyat nedir?
altmış lira. Petunyalarımız altmış lira.
altmış lira petunyalarımız. Şöyle şu tarafa gelelim. Burada leylak var. Bahçe çiçeklerimiz. Ne kadar leylak?
elli lira.
Şöyle göstereyim. Bakın açmaya başlıyor. Mis gibi de kokuyor arkadaşlar. elli T L'ymiş. Şurada güllerimiz var. Begonvillerimiz var. Bu sarmaşık gülü değil mi?
Hı hı.
Ne kadar?
yüz lira. Sarmaşık güller.
Sarmaşık gülümüz yüz T L. Şurada da begonvil var. Begonvilimiz ne kadar böyle saksıda?
yüz lira begonviller.
Begonvil saksıda yüz T L. Evet, şurada yine burada da sebze e, şitilleri var.
Fideler var.
Fideler ne kadar?
iki buçuk lira. Fideler.
iki buçuk T L'den de fideler satılıyormuş. Kolay gelsin. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Şöyle geçelim. Şurada da çiçek varsa size göstermek istiyorum. Artık sonuna doğru geldik zaten. İlk Cido Bey'le de başladık. Buradan devam ediyoruz. Burada da karanfiller var. Yaprak güzelleri var. Tabii ama daha çeşitler gelmemiş arkadaşlar. Gelecek. Şu anda sebzeye daha çok ağırlık veriliyor ve bahçe ağaçlandırması için gelen türlere ağırlık verilmiş. Ama birkaç tane de yine böyle çiçek getirenler getirmişler. Bakın hep fideler var orada. Şurada da e, yanılmıyorsam bu neydi? Starlı mı, prensli mi? İsmini unuttum ya bunun ama çok güzelmiş rengi. E, ismini hatırlayanlar yazabilirler. Şu an aklıma gelmiyor. Şurada yine on bir aylık türlerimiz var, çiçeklerimiz. Şurada yine on bir aylık var. Şurada bir tane kalanşo var. Ne güzel açmış. Çok güzel açmışlar. Ne kadar bunlar?
Bunlar kırk lira bacım.
Sinanlı amcamın yanına geldim. Nasılsın Sinanlı amca?
Sen hoş geldin.
<laughs> Hoş buldum.
Sen hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
Hürmetlerimi sunayım kızım. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Senden aldım. <clears throat> Böğürtlen mükemmel oldu.
Hayırlı gör kızım.
Teşekkür ederim. İnşallah bu sene meyvelerini yiyeceğim.
İyi, afiyet şeker olsun.
Ay sağ olasın. Allah razı olsun.
Tamam kızım.
Bunlar ne kadardı?
Sana elliye de kırk T L.
Evet, normalde elli, bana kırk T L.
kırk T L var. Hepsi indirimli sana.
Arkadaşlar buraya, buraya gelirseniz de gereken indirimi Sinan amcam da yapıyor.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Hadi güle güle efendim.
Arkadaşlar Sinan'la amcamı da gördüm. <laughs> Epeydir görmüyordum onu. İki sene önce böğürtlen almıştım. Bu benim terastaki böğürtleni bu Sinanlı amcadan almıştım. Ee, çok güzel gelişti. Çok güzel büyüdü. Zaten kendinin dikimiydi o. Özellikle de e, benim dikimim diye vermişti. Yeni dikmişti onu da. Sağ olsun. Şimdi büyüyünce de meyvelerini göreceğiz inşallah. Evet, size fidan pazarını gezdirdim. Gelen çiçekleri gösterdim. Tabii daha buraya çiçekler zamanla gelecektir. Şu an bahçe düzenlemeleri başlamış durumda. Bahçe çiçekleri ve sebze fideleri ağırlıklı. Ama bir hafta sonra, bilemediniz on beş gün sonra çok çeşitli çiçekler görmeniz burada mümkün. Evet, aldığım çiçekleri <laughs> alacağım şimdi. Ondan sonra bahçeye geçeceğim. Bahçede de size göstereceğim neler almışım. Video izlemeye devam. Bahçeye geldik arkadaşlar. <laughs> Aldıklarımı size hemen şimdi göstereyim ne almışım. Bakalım neler dikeceğiz bahçeye. Buradan başlayayım göstermeye. Bu arkadaşlar beyaz üzüm olan e, asma. Şu da kırmızı üzüm olan asma. Bir kırmızı üzüm, bir de beyaz üzüm olan asmadan aldım. Şurada iki tane Antep fıstığı aldım. Bizim ünlü fıstıklarımızdan. Bir tane de incir ama bu almadım. Bu bana hediyesi oldu Cido Bey'in. Bunları Cido'dan aldım. Cido'nun yerinden alışveriş yaptığınızda mutlaka hediyenizi istemeyi unutmayın. Bunlar da yine Cido Bey'in benim bahçem için hediyeleri. E, şu fıstık arkadaşlar, e, Cido Bey'in söylediğine göre e, Antep fıstığından, yani orijinal Antep fıstığından aşılanma fıstık e, ve beş yaşında şu anda. iki sene sonra inşallah fıstığını görecekmişim. İnşallah diyorum, diktiğimizde göreceğiz. E, şu da çok güzel bir incirmiş. Bakalım o da incir olduğunda göreceğiz.
Evet, asmaların ve fıstıkların bakımını da sordum. Çok fazla bilgim olmadığı için. Asmalar sadece senede bir budam istiyormuş. Tabii ilaçlama da yine isteyecektir. E, fıstıkta da bir tırtıl böceği oluyormuş. Onun için ilaçlama istiyormuş. Onun haricinde fıstığında yine çok özel bir bakımı yok. Şuraya gelelim. Bunları da bitişikteki Çınar Fidancılık'tan bana sağ olsun Mustafa Bey verdi. Şöyle de mis gibi kokuyorlar. Ee, bunlar şu yanılmıyorsam lavanta. Oh, mis gibi kokuyor. Şu da e, kekik olması lazım. Lavantayla kekik bana hediye etti. Tabii bunlar bahçeyle bulaş, buluştuğunda ve budamını yaptığımda eminim çok güzel olacaklardır. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Size fidanlık pazarını gezdirdim ve fidanlıktaki çiçek fiyatlarını gösterdim. Ben de birkaç tane çeşit aldım ama tabii ki daha çiçek peyzajına girişmedim biliyorsunuz. Çiçek peyzajı için yeniden çiçekler alıp dikimler gerçekleştireceğiz. O yüzden hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolardan da haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Çünkü yeni yeni bomba gibi videolarla karşınızda olacağım. Sağlıkla büyüyen bol çiçekli bitkileriniz olsun inşallah. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.